Yağmurlu bir Kasım günü, aylar önce yazılmış ama vermeye cesaret edemediğim cebimde sana yazdığım bir mektupla okula doğru yola çıktım. Çok kararlıydım bu sefer. Mektubu sana verecektim. Hiç olmadığım kadar o gün çok cesaretliydim. Büyük bir telaş, büyük bir heyecanla sonunda okula ulaştım. Ama o an hayatım boyunca hiç unutamayacağım acı siren seslerini duydum. Okulun bahçesinde bir koşuşturma vardı. Ben etrafıma şaşkın bir şekilde bakarken ambulans okuldan içeri girmişti bile. O vakit anlayamadığım içimi bir korku sarmıştı. Orada öylece kala kalmıştım. Olup biteni anlamaya çalışırken seni sedyede gördüm. Rengin solmuş, bembeyaz bir melek gibiydin. Öylece yatıyordun. Korktuğum başıma gelmişti. Koştum yanına gelebilmek için. Ama yetişemedim. Ağlayarak hemen annemin yanına gittim. Her zaman olduğu gibi annemle dertleştim. Mezarının başında içimi döktüm. Bir yandan senin için dua ediyordum. Bir yandan hem kendime hem kaderime kızıyordum. Ben sevdiğim için mi ölüyor insanlar diyordum. Önce annem, şimdi de sen beni bırakıp gidiyordunuz. O an söz vermiştim kendime. Bir daha kimseyi sevmeyeceğime. Gözyaşlarımı anneme bıraktıktan sonra eve döndüm. Bütün gece senin için dua ettim. Sabah olunca da korkarak, ürkerek, küçük adımlarla okula geldim. Ve o acı haberi seni en son gördüğüm yerde, okulun bahçesinde aldım. Küçük kalbin artık atmıyormuş. Cebimde, sahibine bir türlü teslim edemediğim mektupla ağlayarak geri döndüm. Şimdi aradan uzun yıllar geçti. Evlendim. Çocuklarım oldu. Hatta onlar da aynı okulda okuyorlar. Seni en son gördüğüm bahçede şimdi onlar geziyorlar.
Annemi her ziyarete gittiğimde senin yanına doğuruyorum. Her seferinde iki gül ile gidiyorum. Birini anneme, birini sana bırakıyorum. Ve hala senden kalan bana son hatırayı, sana yazdığım o mektubu saklıyorum. Belki merak ediyorsundur içinde ne yazıyordu diye. Şöyle başlamıştım. Bunları sana yazıyorum. Çünkü seninle konuşacak cesaretim yok. Belki bu sana saçma gelebilir. Ama gerçek bu. Annemi kaybettikten sonra içime kapandım. Herkesten, her şeyden uzaklaştım. Hep yalnız olmak istedim. Ama seni gördükten sonra yalnızlığımı sonlandırmak istedim. Sen çok başkaydın. Annemin gülüşleri vardı sende. Belki de bu yüzden sen herkesten çok farklıydın. Seni ne zaman görsem boğazım düğümleniyor. Konuşamıyorum. Bu yüzden bu mektubu yazma kararı aldım. Boğazımdaki düğümleri çözebilmesi için kağıttan, kalemden yardım aldım. Bilmeni istiyorum ki sürekli yanımda ol istiyorum. Sürekli seni düşünüyorum. Hissettiklerimin adı nedir tam olarak bilemiyorum. Ama seni düşündükçe ben çok mutlu oluyorum. Duygularımın karşılıksız olmasından da çok korkuyorum. Bu yüzden senden bir ricam olacak. Hislerime karşılık vermesen bile lütfen duygularıma saygı duy diye mektubu bitirmiştim. Son olarak hatırlar mısın bilmiyorum ama benim hiç unutmayacağım bir gün var. Hani okul gezisine çıkmıştık seninle. Sıcak bir Haziran günüydü. Okulların kapanmasına sayılı günler kalmıştı. Hayatımda ilk defa uzak bir yolculuğa çıkacaktım. Çok korkuyordum. Korkumu yenebilmek için otobüsün cam kenarına oturmuştum. Dışarıyı seyrediyordum. O an gözlerimden birkaç damla yaş süzülmüştü. Annem öldükten sonra bende korku nöbetleri başlamıştı. Bu yüzden sebepsizce korkudan ağlıyordum. İşte o an sen yanıma geldin. Herhalde korktuğumu hissetmiştin. Yumuşacık ellerinle gözümden süzülen damlaları sildin. Sonra gözlerimin içine bakarak, "Ölmek için sen çok küçüksün. Lütfen yaşamaya ve gülmeye devam et" dedin. Ben o günden sonra senin söylediğini yaptım. Yaşamaya devam ettim. Ama sen benimle birlikte bu yaşama devam etmedin. Belki de hata benim. O gün sana yetişmeliydim. Sen ölmek için çok küçüksün. Gülmeye, yaşamaya devam et. Ben de diyebilmeliydim. Belki de diyorum sen bütün gücünü o gün o cam kenarında bana vermiştin. Belki de bu yüzden yorgun düşmüştün. Şimdi sana söz veriyorum. Bir gün sana yazdığım bu mektubu sana teslim edeceğim.